Let's go.
Who are we talking to? Are you with the dog? Are you here? Speak to us! Can you talk? Gel! Gel!
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha.
James Wright! Wright!
Get wrecked mi demeye çalış?
Lan milletin içinde!
İşimiz gücümüz var lan! Wright! Show yourself!
Give us a sign.
Show yourself! Ananı Ali!
Your mom with me, your mom with me. Chill, chill, chill.
Sövme anama sövme.
No mom, no mom. Ananı satayım ya. Anasına sövmeyecek ya.
Ben valla Twitch'ten izliyorum.
Johnson. Q. Kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Özür dilerim. O, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ana ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum.
Çektim, çektim, çektim.
Çek baba çek iyice.
Galiba çektim. Siyah bir şey çektim.
Çek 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 ha.
Ferit var ya böyle şeylerden çok korkuyor ya.
Evet, Ferit asla izleyemez.
Çok.
Oynayamaz.
Evet, evet.
Suyla çekin, dur suyla çekeyim.
Çok korkuyor.
Ananı satayım! Ananı satayım! O abi şuradayım. Ceyda'cım bak korktum tamam
Bağırma, bağırma yapıyor ya.
We are living, we are living. We are living.
Can we help?
Kaşar piyazı. Sorry.
Where is your mother, William Garcia? Where is your mother?
Annemi ne yapacağım benim? Anamı ne yapacağım?
Annesini duyunca çok sinirleniyor hepsi.
Hadi canım.
Hayatım söyledim ya bugün Arap müşteriler gelecek diye.
Lan çekemedim ya.
Tamam beni bir yalnız bırakın bakayım bunlar.
Geliyor Tuğkan.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Azerbaycan'dan selamlar, severek izliyoruz. Hashtag pray for ganja.
Kanka kapı açılmıyor.
Donald, I know you are here. Come on. Come here, show yourself. Show yourself.
Oha ben de korktum aynı anda, dur.
Aa.
Bir anda çıkınca ne bileyim.
Oğlum ben ben bak ben hayatta konuşmam.
Aa!
Ben hayatta konuşmam oğlum.
Korktum.
Söyleyeyim yani. Yok. Yor bir şeyler bir şeyler.
Ne diyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, gene oyunun izlerken gene korktum, bir şeyler oldu. Oğlum sen benim klibi açsana, o duvara yaslanmışım tek başıma orada.
Atsana.
Bir saat kalmışım.
Atsana dur. Nerede?
Dur bulmamız lazım onu ya.
Tamam videoya devam ediyorum. Bulunca at.
Gidelim gidelim gidelim, altıma işedim ben. O neydi?
Geldi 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 geldi.
Hayır, hayır.
Işığı açıyor ya gidip.
Oğlum bir şey ellemeseniz de şu hayvanı çağıralım bir ya.
Yok sen niye televizyonu açtın? Or ne yapacaksın? Maç mı izleyeceksin?
Maç var
Eee, I am friendly. I like Ghostbusters. Ananın
Bakarım Şahin. <laughs> Bu çok iyi ya.
Abi
Pas.
Geldi geldi geldi. Tuvalete girdi, tuvalete, tuvalete girdi.
Evet evet evet. evet.
Aa, chill chill chill.
Ne yaptın?
Beni yakaladı.
Eraycığım, ee, kamerada yeşil partikül gördün mü?
Ben yeşili görebiliyor muyum? Yani bir şeyler pıt pıt ediyor da ben yeşil şeyini görmedim yani bir şey.
Ay renk körü mü galiba?
Kıyamam. Ya, <laughs> aynı anda korkuyorlar ya. <laughs> Çok iyi.
O ne?
İyi akşamlar.
Ya Burak bir git gerizekalı.
Hayırlı akşamlar abi.
Daniel, can you help?
Arkanda arkanda arkanda. Şaka yaptım şaka, gelin gelin.
Ulan Biraz az komik yap da gülmekten aklıma sıçma.
Geliyor anı. Aa geldi geldi. Ne oldu? Linda White beni alıyor, beni alıyor. Linda White stop man.
Come on babe.
Aktivite dört, aktivite dört.
What are you? Can we help Nancy? Can we help?
What are you dedi değil mi? <laughs> Ya what are you?
Can we help? What should we do? Are you angry Nancy? Are you angry? Come together! Gel! Gel! Who are you? Baba, o Amerikan filmlerinde öyle oluyor ya. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum Amerikanlar da öyle oluyor ya.
Çıldıracağım.
Aa, geliyor kanka, bir şey geliyor. Beni alın buradan.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Kanka bir şey tut. Aa! Bir şey tut, bir şey tut.
Fırlattım, fırlattım. Allah!
Çok tatlı.
Allah!
O kız kim? O adı ne yayıncı olan? Bu kim?
Bilemeyeceğim. Kim?
Demet kim ya?
Bir daha aç bakayım. Ha şey Noobstar'da biliyorum ben.
Tatlı kızım.
Come, come with me, William. Uh, where are you? Uh, how did you?
Ne diyor ya?
Çek, çek, çek.
<laughs> Aynı benim, Aynı ben.
Ne dedi ben de anlamadım. Kuzi yani.
Salak ya. Ya gerizekalı, Allah belanı vermesin.
William Jones. Now we are
Daniel. Okay. You Missus Who is this Nancy? Who is this?
Hiçbir şey olmamış gibi bir yuva kur diye sürüyorum zincirleri.
Özür dilerim.
Her şey çok farklı olabilirdi aptal.
Özür dilerim. Who are we talking to you?
Kemal bağırınca Bu neydi şu an?
Çıldıracağım.
Ya ne bağırıyorsun?
Nancy.
Hayalete ne bağırıyorsun ya?
Doğru.
Özür dilerim.
Hayalete niye bağırıyorsun ya?
Özür dilerim. Özür dilerim. Ben hayalet daha görmediğim için özür dilerim. Ben ben geri tıra bineyim ya. Yo ben geri tıra bineyim. Yo ben hayalet görmediğim için bu sorun bu yo, yo bu sorun bende. Ben de hayalet görmedim.
Güzel olmuş.
Yok geç sen geç.
Eline sağlık. Çok güzel yapmışsın editi. Em, sıradakiler geldim donate'lere. Şerpet dört lira. Bunu izlersin beni hatırladın mı demiş.